Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CapCut'ta çoğu kişinin bilmediği ama bazı kişilerin bildiği şeyleri göstereceğim arkadaşlar. İlk göstereceğim şey mesela arkadaşlar, şöyle videolar çekiyorlar ya, ilk önce mesela şuraya getiriyorlar, sonra şuraya, ilk önce hatta yakınlaştırıyorlar böyle. Ve sonra yok şöyle, yok şöyle, yok şöyle, yok şöyle, yok ortaya gelip böyle yapıyorlar ya. İlk önce arkadaşlar o hileyi göstereceğim size. Ama arkadaşlar bir like atıp abonenizi alırım. Neyse haydi başlayalım. Arkadaşlar bunun için ilk önce koyacağımız resmin üstüne bir kere tıklıyoruz. Bakın şu video başlatma tuşunun yanında bir tane artı ve şey çıktı ya. Ona basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu resmi yakınlaştırıyoruz. Yakınlaştırınca bakın şöyle bir şey oluyor. Değil mi? Sonra arkadaşlar bu videoyu tabi uzatır. Arkadaşlar sonra da bakın şöyle yapıyoruz. Bakın şöyle oluyor. Böyle olduktan sonra biraz daha uzatıyoruz arkadaşlar ve şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tabi bu ben mal gibi biraz uzun yaptım da arkadaşlar. Bir de şu yanları da kapatırsanız çok iyi olur. Sonra da arkadaşlar böyle ortaya getiriyorsunuz ve şöyle yapıyorsunuz, küçültüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gelip ve videonun sonucu ise böyle oluyor bakın. Tabii yanları kaplayan bir resim alırsanız daha iyi olur. O zaman diğer hilemize geçelim. Arkadaşlar diğer hilemiz benim videolarda hep kullandığım erkek sesi arkadaşlar. Böyle shorts videolarında hep kullandığım o erkek sesi. Arkadaşlar ilk önce mesela şuraya yazıyorum ki baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Atıyorum.
Arkadaşlar böyle yazıyoruz. Sonra bakın. Şurada metin okumaya giriyoruz arkadaşlar. Yazının üstüne tıklıyoruz. Metin okumaya giriyoruz. Sonra arkadaşlar bizi direkt İngilizceye yapıyor arkadaşlar. İngilizcenin yazında Türkçe'ye giriyoruz. Türkçe'ye girip kalın erkek sesine basıyoruz ve bakın böyle oluyor.
Baba ne yapıyorsun?
Arkadaşlar diyelim ki siz yazının görünmesini istemiyorsunuz arkadaşlar. Gelin bunu buradan silin. Arkadaşlar silerseniz görünmez arkadaşlar. Böyle güzel bir şey de var
Baba ne yapıyorsun?
arkadaşlar. Tamam, o zaman diğer hilemize geçelim. Arkadaşlar diğer hilemiz şöyle dıt diye bir tane ses yapıyorlar ya küfürlü videolarda bakın. O şöyle yapılıyor arkadaşlar. Diyelim ki lan seni atıyorum arkadaş, atıyorum bu hediye arkadaşlar.
Lan seni Allah kahretsin.
Böyle tam bakın.
Lan seni
Seni tam bak.
Lan seni Allah
Şuraya geliyorsunuz. Bindirme eklemeye basıyorsunuz. Bindirme eklemeye bastıktan sonra gelin buraya arkadaşlar, animasyonlara basın ve şunu seçin. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra tam bir şey oluyor. Tam sesin bittiği şeyi yapıyorsunuz. Sonra bunun sesini buradan ses çıkar var arkadaşlar. Sesi çıkar var. Sesi çıkarıyorsunuz.
Lan seni Allah kahretsin.
Bunu koyduktan sonra tabii şu videoyu da silin arkadaşlar. Silme neredeydi? Ha, silin ve sonuç böyle oluyor. Bakın şimdi.
Lan seni Allah kahretsin.
Bence güzel. O zaman diğer hilemize geçelim. Arkadaşlar diğer hilemizde biliyorsunuz ki bakın bazı şeyler var. Mesela fener.
Fenerli kardeşlerimiz alınmasın yalnız. Örnek veriyorum. Fener ağlama yazıyorlar. Diyelim ki arkadaşlar. Böyle hani bir tarafı sarı bir tarafı lacivert oluyor ya, bakın. İlk önce şuradan Fener'i seçiyorsunuz. Düzenleme stilini seçiyorsunuz. Buradan sarıyı seçiyorsunuz. İlk şey bu. İkinci şey ise arkadaşlar sonra da ağlamayı seçiyorsunuz. Düzenleme stiline basıyorsunuz. Kırmızıyı seçiyorsunuz ve bakın. Ha, kırmızı diyor. Galatasaray'a gitti aklım. Lacivert seçiyorsunuz. Ve bakın böyle sarı lacivert oluyor. Yani bunu videolarınızda kullanabilirsiniz. O zaman diğer hilemize geçelim. Arkadaşlar diğer hilemiz ise şu arkadaşlar. Ben o kadar kullanmıyorum da bu hileyi. Belki siz kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bir tane video seçiyoruz arkadaşlar. Videodan sonra bakın şunu şöyle yapıyorsunuz. Mesela metin okuma yazayım ben. Bir tane yazı yazın kafanıza göre. Bakın. İki tane resim lazım yalnız bu hile için. Yazı bir saniye olacak. Yazı bir saniye olacak bakın. Her yazı bir saniye. Dönüştüre basıyorsunuz arkadaşlar bakın. Şöyle şuradan şöyle yapıyorsunuz. Böyle bakın. Tam ayarlayabiliyorsunuz yönünü arkadaşlar. Mesela bakın. Şöyle tam yana ayarlayabiliyorsunuz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Niye mi iki tane resim lazım arkadaşlar? Bakın. İlk önce burada yap. Şimdi sonra bakın daha bitmiyor. Şöyle <laughs> mesela arkadaşlar Nerede o? Buradan şeye giriyorsunuz. Neresiydi lan o? Ha, kesilmiş metine giriyorsunuz. Bunu seçiyorsun. 3, 2, 1, go. Tam şunu büyütüyorsunuz. Bütün ekranı kaplayacak bir. Şöyle bak. Küçük bir nokta gözükecek. Arkadaşlar videodan tabi gözükmesini istiyorum. Sonra bakın bir sürü aynı kelimeyi yazın. Buraya koyun. Metin yok. Bak böyle arkadaşlar sıra sıra şuraya, şuralara. Sonra arkadaşlar takımınızın renginde de yapabilirsiniz. Mesela ben şimdi kırmızıya geçeceğim. Okuma. Metin okuma. Metin. Arkadaşlar işte siz anladınız ya. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle. Bakın şöyle yaptıktan sonra ortaya en sevdiğiniz rengi renkle yazmanızı tercih ederim. Mor. Turuncu yok. Ben yeşille yazacağım. Bir de o rengi en havalı bulduğunuz şeyiyle yazın.
Sonra bakın ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Şu yazıyı şöyle getirin. Böyle, tamam mı? Bakın. Şöyle getirin. Sonra bakın şunu yapın. Bakın şöyle oldu. Bence çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar, bakın benim için. Arkadaşlar bunu da böyle yapabilirsiniz. O zaman diğer hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, bu son hilemiz. Arkadaşlar bu son hilemizde de hani bakın video bitince ya da video başlarken YouTuber'lar kendi adını, kendi kanallarının adını yazarlar ya. O da böyle bir hile arkadaşlar. Bakın diyelim ki kanalınızda style geçiyorsa şunu yapın bence arkadaşlar. Kesilmiş metne girip şu style'ı alın. Ama arkadaşlar diyorsanız ben de style'a geçmiyor da diyorsanız ya da ben kendim yapmak istiyorum diyorsanız şunu yapın arkadaşlar. Mesela bakın T yazıyorum. Tamam. T yazıyorum. Hemen bir tane renk alacağım. Kırmızı atıyorum. Tamam. Buradan arkadaşlar ben mesela bir şey sallayacağım. Arkadaşlar diyelim ki T T N şöyle sonra gelecek bu. C N C öyle oluyor ya. Sonra da Tuğra yazıyorum.
Diyelim ki benim kanalımın adı TNC Tuğra. Ben şurada şuraya yapayım. TNC Tuğra. Bu renk de güzelmiş ya, ben bu rengi. Bir dakika arkadaşlar. Ben şu rengi bir favorilere ekleyeyim. Nasıl ekleniyor lan? Yok şunu. Ama şimdi bununla uğraşmayacağım. Diyelim ki böyle. Ya abi ya ben de pro yok. Ben pro'yu almadım. Gıcıklık olsun. Bakın şöyle bir şey yapıyorsunuz, tamam mı? Bakın. Buraya geliyorsunuz. T'ye basıyorsunuz. Stile bas. Ay stile diyorum. T'ye basıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan. Efektler mi? Yok ya, kafa ben aldım. Şu tamam hatırladı bakın. T'ye basıyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Ha arkadaşlar bakın T'ye basıyorsunuz. Animasyona basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar dışarı atmaya basıyorsunuz. Diyelim ki dışarı atmayı hızlı olmaz. Hızlı olmasın <laughs> diyorsanız dedim ya. Bir şey yaptım. Çok hızlı yaptım. Gözükmüyor bile. Ama arkadaşlar bu kadar uzun yapmayınız tabii ki. Ve karışamam, bu kadar uzun yapmayın. Yani şu kadar yapabiliriz. Video kaç? Bu kadar. O kadar yapın. Hepsini aynı. Yani ben mesela Fall Guys çektiğim videoda yapmıştım bu. C Tuğra. Da gelin. Deyin ki Tuğra'ya kendi isminize de gelin. Zaman aynısını yapın. Ve sonuç bu oluyor. Tuğra oyunda da yapabilirim de. Çok uzun olur diye yapmadım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.